En yakın arkadaşları gitti. En sevdiği teknik direktörü gitti. Lig şampiyonluğu son maçta gitti. Şampiyonlar Ligi avuçlarından gitti. Bir tek o kaldı. Marco Reus. Evini asla terk etmedi. Aslında onu Dennis Reus olarak tanıyacaktık. Almanya'nın ev sahipliği yaptığı 1988 Avrupa Şampiyonası sırasında Manuela Reus hamileydi. Eşi Thomas'la doğacak çocukların adını Deniz koymaya karar verdiler. Ta ki turnuvadaki final maçında Van Basten'in Sovyetlere attığı tarihe geçen voley golüne kadar. 7 yaşında Dortmund Akademisi'ne katıldı. Cılız olduğu için gönderildiği Dortmund'a Gladbach çıkışından sonra yeni transfer olarak döndü. Bayern Münih, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Arsenal'dan gelen teklifleri evimde kalacağım diyerek reddetti. Lewandowski, Haaland, Götze, Hummels, İlkay, Sancho, Bellingham gibi yol arkadaşları gemiyi terk etti. Marco 35 yaşında çok sevdiği Dortmund'a kaçan onca şampiyonluk, turnuva ve kazandığı yüz binlerce kalple veda etti.